Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Düzce'deyiz. Efe abim var. Kuzenim Ali'nin şarjı az. Burada da kablo yok. Ben Düzce'deyim. Onlara misafirliğine geldim. Vurmayın lan. Ee, az önceki video kesildi. Çekmiştik. Tam atacaktık. Kesildi. Ee, şimdi arkadaşlar.
Bu Roblox'ta mı? E...
Vallahi ben video çekmeye çok üşeniyorum ve şu an Efe abimlerdeyim. Ali içeride bize buradan yazacak. Hatta bin kere yazmıştır o şu an.
Hı hı.
Hatta bin kere yazmıştır o şu an.
Efe abi yazıyor.
Ege abi.
Ali mi Ege abi yazıyor?
Ege abi.
Başkası.
Ya.
Ya abi bunlar niye beni gıcıklığına mı öldürüyorsunuz?
Arkadaşlar ben yirmi binim bu arada. Rebirth yaptım iki tane. Ee, bu arada petlerimi de size göstereyim şöyle. Petlerim böyle arkadaşlar, petlerim.
Ali Yasin otursun ya.
Bir dakika. Petlerim böyle. Bu bana yirmi kat veriyor. Bu bana hız veriyor.
Ali Yasin birini öldürünce çok e, çok kas mı veriyor?
Auralarımdan da bunlar var. Bundan da on iki kas veriyor bana. Ee, şimdi bir küçülelim. Normalde ben rebirth yapmasam iki tane arkadaşlar ben elli bindim yani. Gerçekten. elli bin miyim, kırk bin miyim ama elli bin falandım yani.
Ali Yasin şey adı neydi?
Ben şu anda rebirth yapmayacağım. Böyle bir yüz bin falan olayım, öyle yaparım. beş on rebirth'im olsun. Sonra rahatça e, portallara gireyim.
Ya bu oyun.
Rebirth portallarına gireyim.
Ali Yasin öldürünce böyle çok sana puan mı veriyor?
Bu arada bir de arkadaşlar rebirth yaptığınız zaman size elmas veriyorlar. Ee, bir şey diyeceğim.
Ha?
Bu arada Roblox'un oyunun yapıcısı kim? Ali şu an yazıyor mu acaba?
O benim karşımda o kas yapıyor.
Hı.
Ali Yasin mesela ben şimdi gittim birisini öldürdüm ya.
Bir tane kodumu öldürürüm oğlum ben size.
Ha?
Baksana.
Mesela ben
Efe ben birisini tek kodumu öldürürüm lan. Seni de öldüreyim.
beni öldürme ya.
Seni değil ya.
Ha, başka biri öldürdü. Mesela ben
Gıcık. <laughs> Ölün lan.
mesela ben birini öldürdüm ya. E bana bir sürü kas veriyor mu? Ha?
Hı?
Kas veriyor mu mesela birini öldürdüğüm zaman? Bir şey.
Ya petli şeyle alakalı işte. Yani çok bir de kas yaparsam bilmiyorum öyle alakası var mı? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar Roblox oynayanlarınız varsa yorumlarında ismini yazın.
Sizce bu arada arkadaşlar şu an rebirth yaparsam yirmi bin istiyor ve on beş bin gem veriyor. Ee, arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlar inşallah kapanmazsa.
Ali Yasin şu an yapamazsın ki.
Tamam. Ee, yapabilirim. yirmi bin şeyim var.
Şu an yapsam bile arkadaşlar yorumlara yazamaz ki. Canlı değil.
Tam yorumlara yazar. Arkadaşlar sizce rebirth'i yazayım mı? Bakın tam yirmi bin istiyor. Ben de yirmi binim.
O zaman diğer o zaman diğer videoda yapayım mı yapmayayım mı yapacaksın.
Arkadaşlar siz yorumları yazın.
Diğer videoda yap.
Yoksa ben kuzenime falan söylerim öyle. Yapayım mı yapmayayım mı diye derken yani bunlara değil.
Şurayı alayım ben.
Kayra. Kayra'yı biliyorsunuz hani.
Ali'yi tanıyorsanız arkadaşlar bu Efe abimin kardeşi. Ev birazcık dağınık, kusura bakmayın, etrafı gösterdim.
Dağıttık şimdi çünkü.
<laughs>
Burada parti mi veriyoruz abi?
İki kişi birden... Aa, ikiniz burada mısınız?
Disco yapıyoruz burada. Var.
Adamı öldürdüm.
Öldürdün mü?
Aa, ben çok gıcığım ya. Neden böyle şeyim?
Beni öldüren şey yok.
Arkadaşlar video on beş dakika falan sürer. İnşallah kesilmezse. Kesilse de atacağım ya.
Hiç umurumda değil.
Vallahi abi.
Şey yaparsın. Kesildi ya, e, hani açıklama var ya. Arkadaşlar videonun sonuna getiremedim. Ee, görüşürüz bay bay yazarsın açıklama kısmına. Açıklamaya.
Duydular zaten, yazmaya gerek yok.
Aynen doğru. Yani videonun sonuna getiremesek bile kusura bakmayın.
Onları satayım. Petlere bak.
Bak Ali T Y altı yani kardeşim yine beni öldürse gideceğim döveceğim Ali'yi.
Oğlum ben bunu koyayım. Abi şu ben kırmızı bunu veremem abi. Bu çok iyi. Bu çok iyi.
Ali Yasin ya pet takası yapalım. Bana güzel bir pet versene.
Onları satayım.
Ali Yasin bana kullanmadığın güzel bir pet versene. Hani böyle petler kas veriyormuş ya.
E benim de işime yarıyor. Sana pet verdik ya bugün zaten.
Bu petler acaba kaç veriyor?
Arkadaşlar bu arada çekiliş yapabilirim ben pet. E, pet çekilişi yapabilirim.
Aynen o yüzden Roblox isimlerinizi yani oynuyorsanız yorumlara yazın.
E, hem like atın hem de abone olun. Çok e, bildirimleri açın. Video attığım zaman canlı yayın falan yaptığım zaman ilk defa canlı yayın yapabilirim ama nasıl yapıldığını bilmiyorum da yaparım belki. İlk defa.
Belki Normal Life'dan.
Live yok. No Live'dan bilmezler de. Yani No Live'da da ismim Ali Yasin Yazıcıoğlu. Ee, arkadaşlar like atın, abone olun. Pet çekilişi yaparım. Çok ama on like'ın üstüne gelsin.
Arkadaşlar pet çekiliş yapmak yapmamızı istiyorsanız da Roblox oynuyorsanız gidin yorumlara yazın yani. Deyin ki benim ismim şu şu şu.
Evet.
Hem de büyük harf küçük harf şekilde yazın.
Biz de sizi oradan ekleyelim. Biz de sizi oradan ekleyelim.
Benim adım Efe alt tire bir iki üç F X. Ali Yasin ismi de
Soslu Baba bin dört yüz elli. Yani ben öyle koymak istedim. Çünkü arkadaşlar Ali Yasin koyuyorum olmuyor. Öyle bir isim var. Soslu Baba koydum. Bu doktor benim gerçek ismim değil. Çakma ismi. Gerçek ismim.
oyun için oyunda koyabiliyor.
Hı hı. Ee, Soslu Baba benim gerçek ismim.
Yani arkadaş istemek isteyenler atsın. Uğraşmak istemeyenler gitsin yorumlara ismini yazsın, biz ekleyelim.
Şu an şu an Ali bin kere yazmıştır var ya.
Şey şöyle bir şey olsun. Üşenmeyenler yani tembel olmayanlar e, gitsin o yorumlara ismini yazsın. Sen ay gitsinler bize istek atsınlar.
Ama like da atacaksınız arkadaşlar.
Evet.
Yani öyle bedavadan öyle vermek yok. Like da atacaksınız yani, haksız mıyım?
Evet. Şey e,
Bakın arkadaşlar şöyle bir pet çekilişi yaparım. Çok like gelirse
en iyi ikinci petini ver.
en iyi mi?
Aynen zaten ileri var ya sana.
Şu birinci petim zaten belli. Şu birinci. Şu bu.
Onu verme de en iyi, en iyi ikinci.
Bu en iyi. İkinci bu. Üçüncü bu. Zaten bu level on dört. Bunu veririm ikinci olarak. Üçüncünü de bunu veririm. İki tane pet veririm.
Anne iki pet hediye.
Ya bu kötü de zaten. Bunları falan veririm. Ama yani like atın.
Hadi benden benimkiler kötü de bir tane de belki ben veririm.
Yok oğlum sen zaten senin ihtiyacın var onlara. Benim yine var mı?
Aha üç bin olmak üzereyim.
Ee, arkadaşlar bir de benim e, tek kasım kırk üç geliyor.
Hadi üç bin oluyorum.
Ben şimdi rebirth yapsam hemen kasarım.
Ya beni öldürüp öldürüp duruyorlar vallahi çok.
Ama yapmıyorum artık yani sabahtan sabahtan beri bir rebirth yapıyorum, bir kas yapıyorum, iki rebirth'im var. Ama zor yani, ben böyle kolay diyorum da birazcık da zor yani, o kadar da kolay değil.
Hemen şöyle. Ya Ali şey arkadaşlar Ali Yasin iki gündür kasıyor.
İki gündür değil. Ben o e, nasıl yani arada veriyorum Efe abi, PlayStation'a falan PlayStation'a falan gidiyoruz ya.
Arada vereyim mi? Hem yani iki gündür kasıyor yani. Hep uğraşıyor öyle.
Yani size
Yani size de video çekmek için bu saatte şimdi gidip de video izlemek vardı.
arkadaşlar de
Size gelip şimdi Roblox videosu çekiyoruz.
evet Efe abim de, bir de ben video çekmeye üşeniyorum ya şimdi artık yani böyle çek çok gelmiyor
Eskiden ne ara ne güzel videolar çekiyorduk ha.
ama artık videolar gelmeye başlayacak yani siz sıkıntı etmeyin.
Ali Yasin şey yaparız artık. Ee, sana senin telefonuna WhatsApp falan eklersek belki ya da Roblox videoları çekeriz.
Tamam çekelim. Artık Roblox videoları biraz gelecek arkadaşlar. Ben Roblox'a da başladım yani.
Belki ben YouTube'a geri dönerim.
Ben zaten takipçilerim belki seni, seni bekliyor. Benim takipçilerim senin de takipçilerindir. Arkadaşlar yorumlara yazın.
Hadi üç bin olmak üzere.
En çok kimi seviyorsunuz arkadaşlar? Efe abi mi beni mi? Yorumlara yazın. Bence beni.
<laughs> Senin, senin zaten YouTube kanalın. Ya doksan sekiz, iki doksan sekiz. Hadi ya. Yanma canım. Yanma yan.
Arkadaşlar yirmi bir bin olayım mı? Olayım mı? Olayım mı Efe abi?
Ya daha oyuna başladım ya.
yirmi bir bin olayım mı?
Nasıl olacak?
E şimdi iki dakika kasayım. Bak bunu bile yaparım da bu... Nerede lan bunun şeyi? Abi bu deve gibi.
Yanma ya. Ali şimdi ölürse kafasına vuracağım. Hadi gidiyorum ben şimdi.
<laughs> Ali dövmeye gidiyor. Ali şak şak. Şak şak. Şak şak man. Mobizen'de videolarımı sildim, YouTube'da kalıyor da. Daha çok video böyle otuz dakika bir saat çeksem bile yine kaldırır yani. Ne oldu, dövdün mü?
Bulmadım abi. Selam. iki doksan dokuz. Arkadaşlar üç bin
Oo sen ne diyorsun? Ben de, bana artık elli dört elli dört geçti.
üç bin hayırlı olsun.
<clears throat> Bana da şimdiden yirmi bir bin hayırlı olsun.
üç bin hayırlı olsun.
Abi artık elli elli veriyor.
Şimdi
Artık elli veriyor. Oo sabah da elli veriyordu da şimdi kırk bire falan düşüyor. Şimdi artık elli veriyor. Uy abi ben öyle bir geliştim ki. Öyle bir geliştim. Ben bir kırk bin yapayım abi. kırk bin yaptıktan sonra yirmi, yirmi, yirmi bin kasımı hem vereyim Rebirth'e hem de yirmi bin kalsın bende. Sonra geriden yaparım. Orada like'larınızı bekliyorum. Pet çekilişi gelecek. Onu da söyleyeyim. Unutmadım şu an.
ya arkadaş beni ikide bir öldürüyorlar. Döveceğim ben.
<clears throat> Arkadaşlar şu an çok kolay oluyorum.
Yarışmanın süresi bilmiyorum.
Lifting aura. Arkadaşlar bu arada sizin de altınıza böyle aura falan yazıyorlar da. Yani böyle gerçek gelmiyor. Bakın ben mesela göstereyim. Auralara giriyorum. Bakın vermiyor yani gördüğünüz gibi. Sarı aura gelmişti. Bu sadece sizi güçlendirmek için böyle biraz daha fazla kas veriyor. Bakın elli dört veriyordu, şimdi elli altı veriyor. Yani galiba öyle bir şey yani. Tam bilmiyorum da öyle galiba. Ben bugün bir gece bir kasayım birkaç dakika, ondan sonra yirmi beş bin alacağım ben. Efe abi video uzarsa var ya ben yirmi beş bin yapacağım. Video inşallah uzarsa. Video kesilene kadar yapacağım.
Gelmiyor.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar yayın istiyorsanız yorumlara yayın yayın yazın. Konuşarak yayın yapalım mı bir saat?
Yaparız. Yani bir sıkıntı çıkmazsa kardeşlerim her zaman odayı basıyor.
Hı.
yirmi bir bin oldum.
Yayın da yaparız.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Hatta yayında çekiliş yaparız.
Yorumlara yazın, ben sizin için bekliyorum.
Kanka, ay Elias'ın yayında çekiliş yaparız. Çekiliş yayında olsun.
Tamam. Arkadaşlar ben maskeli birisi trade geldi.
Hatta şey yaparız. Mesela yayın
Dur bir dakika, bir dakika. Güçlü bir petimi koyacağım ha. Ne?
mesela yayında rastgele bir kişiye yayında rastgele bir kişiye mesela pet verelim.
yirmi onu satayım. Direkt reddetti, evet. Arkadaşlar yayında veririm ben size pet. Ama gelirsiniz. Ama eğer arkadaşlar böyle yorumlara ben şimdi rebirth atlayayım atlamayayım mı diye yorumlara sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda rebirth'i aç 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 derseniz açacağım. üç rebirth'im olacak.
Hemen arkadaşlar yanınıza kağıt kalem alın, isimlerimizi yazın.
Hı hı.
Sonra bizim üstümüzden gelirsiniz.
Hı hı.
Gelen bütün istekleri de kabul edelim. Belki takipçilerimizden gelir istekler.
Ama arkadaşlar ben mesela size pet vereceğim ya. Ee, siz benden çok kas beni öldürmeyin, yoksa size kas veremem. Bile bile böyle eğlencesini öldürelim diyorsunuz ya. Yani size veremem o zaman. Öldür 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 öldürene pet yok.
Öldürene pet yok.
Yani kusura bakmayın, ben ne yapayım? Öldürene pet yok. Benden aza bir tane vurdum mu geçiririm.
Belki ben de...
Oo, bir elli sekiz veriyor artık. Oo.
Tamam, yarın da ben bir tane de çekiyorum.
Ee,
Sabah kalkınca çekeriz.
ben yarın gidiyorum arkadaşlar e, Sakarya'ya. Kocaeli'ye yatılıya başlayacağım. Ee,
Yani bir yıl video yok.